Ticari taksi takla attı, sürücüsünün burnu bile kanamadı. Kaza Antalya'nın Kepez ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Zafer Olur idaresindeki hafif ticari araç ile Mehmet Alp'in kullandığı ticari taksi çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle kaldırıma vuran ticari taksi ardından takla atarak ters devrildi. Kazayı görenlerin durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirmesinin ardından olay yerine sağlık ekipleri ve polis sevk edildi. Ekipler gelmeden önce çevredekilerin yardımıyla araçlardan çıkartılan sürücüler kazayı yara almadan atlattı. Kaza sonrası araçlar bölgeden çekici yardımıyla kaldırıldı.